Sayın seyirciler, karşınızda sinema dünyasının haylaz çocuğu Şarlo. Hoş geldin Şarlo. Nasılsın bugün? Yok ya, bugün iyi görünüyorsun bence. İyisin değil mi? Evet, ya şöyle bir iyi ol çünkü bugün seninle o kadar fazla işimiz var ki. Çok önemli bir gün bugün. Ne yapacağız biliyor musun? Bugün sinemanın sinematografa kadarki sürecinden bahsedeceğiz. Ya, tabii bu konuya geçmeden önce bahsedeceğimiz başka şeyler de var. Öyle değil mi? Her şeyden önce sinema endüstri ve teknolojiden bağımsız bir sanat değildir. Bu geçmişte olduğu gibi günümüz için de geçerli. Sinema için gelişen teknoloji, sinemayı biçim ve içerik yönünden doğrudan ilgilendirir. Şimdi sinemanın gelişiminde etkili buluşları adım adım ele alacağız. Dediğimiz gibi bu buluşlar sinema tarihi açısından olduğu kadar tekniğin olanaklarının sanatın gelişimine nasıl bir etkisi olduğunu gözler önüne seriyor. Bunun örneklerini programımız boyunca bol bol göreceğiz. Yani bu bilgiyi cepte tutalım. Evet Şarlo, başlayalım mı? Sinema için atılan ilk adımlara bir bakış atalım. Bakalım neler varmış. bin sekiz yüz otuz iki Fenakistiskop, Joseph Plateau ve Sylvain Van Stamper. Evet, Fenakistiskop'la hikayemize başlayalım. Fenakistiskop, Joseph Plateau ve Sylvain Van Stamper'ın bin sekiz yüz otuz ikide ürettiği bir alettir. Bu alet, yan yana dizilmiş görüntülerin hızlı hareketlerinin gözde meydana getirdiği aldanma sonucunda ortaya çıkan görselin izleyicide algılattığı bütün bir resmi göz yanılsaması ile ortaya koymuş ve sinemanın ilk temellerini atmıştır. bin sekiz yüz otuz dört Zoetrope, William George Horner. bin sekiz yüz otuz dörtte William George Horner zootrop'u icat etti. Alet hızlıca çevrildiğinde kesiklerden bakarken at imgesinin koştuğu algısı yaşatıyordu. Bu aletin çalışma prensibinde yine göz yanılsamasının etkisi önemlidir. bin sekiz yüz elli bir Stereofantaskop, Bioskop. Elle çizilen görüntüler fenakistiskopta görüntülenirken fotoğrafla bu görüntülenmenin gerçekleşebileceği bin sekiz yüz elli birde Jules Daubuisson tarafından stereofantaskop bioskop ile ortaya koyuldu. bin sekiz yüz elli üç Franz von Uchatius büyülü fener ile zootropu birleştirdi. bin sekiz yüz elli üç yılında ise Franz von Uchatius büyülü fener ile zootropu birleştirerek hareketli görüntüleri bir ekrana yansıttı. bin sekiz yüz yetmiş dört Pierre Jules César Janssen astronomi tabancasını buldu. bin sekiz yüz yetmiş dört Pierre Jules César Janssen güneşin önünden geçişini gözlemlemek için ard arda fotoğraf çeken astronomi tabancasını üretti. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Eadweard Muybridge bir atın bütün hareketlerini kaydetti.
bin sekiz yüz yetmiş sekizde ise Edward Muybridge bir fotoğraf tekniği olan kronofotografiden yararlanarak yaş kolodyum tekniği ile dört nala giden bir atın bütün hareketlerini kayıt altına almayı başardı. bin sekiz yüz seksen sekiz Praksiniskop. Emil Reynaud bin sekiz yüz seksen sekizde praksinoskop aletinin telifini aldı. Bu alet kenarı delikli bir film şeridi sistemini geliştirerek dönen imge ile birlikte müziğin kullanılmasını sağladı. bin sekiz yüz seksen sekiz Kinetoskop. Geldik en önemli gelişmelerden birine. bin sekiz yüz seksen sekizde Thomas Edison ve William Dickson tarafından geliştirilen kinetoskopa. Kinetoskop, üzerindeki bir göz deliğinden içeri bakarak tek kişilik bir seyir keyfi sunuyordu. Kinetografla Amerika'daki selüloit üzerine yazımlanmış ilk film olan Fredot'un Aksırığı Dickson tarafından çekildi ancak bu sinema tarihinin ilk filmi değildi. Değil mi Şarlo? Bunun açıklamasını bir sonraki bölümde yapacağız. Evet. İşte geldik. Sinemanın başlangıcı olarak kabul ettiğimiz gün, tarih yirmi sekiz Aralık bin sekiz yüz doksan beş, Paris Grand Cafe'deyiz. Şarlo ne oluyor? Şarlo! Trenin gara girişi ile gösterim yapılır. Lumière kardeşler sinematografı insanlara tanıtır ve bugün tanıyacağımız birçok kişinin dönüm noktası olacaktır.